This Friday.
Maximus'un oğlu Lucius geliyor. Gladiator 2. Bu videoda spoiler bulunmaktadır. Selamlar dostlar, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber Gladiator 2 filmini biraz inceleyeceğiz. Öncelikle uzun bir aradan sonra yeniden uzun bir jenerik görmek açıkçası beni bayağı mutlu etti. Beklemediğim bir mutluluktu bu. Filmin kendi doğasına uyan bir tasarım yapmışlar ve bu tasarımı da animasyona dökmüşler. Belli başlı yerlerde yapay zekadan çıkmış gibi hissettirse de gayet doğal da bir duruşu vardı. Jenerik genel olarak birinci filmde yaşananları anlatmak üzerineydi. Bu yüzden eğer ilk filmi daha önceden izlemediyseniz bu filmi izlerken problem yaşamayacaksınız. Film ilk hikayenin arkasından geçen 16 yıldan sonra Lucius'un bir kez daha Roma İmparatorluğu'na geri dönmesini anlatıyor. Roma İmparatorluğu, Lucius Alesius Aurelius Commodus'un ölümünden sonra başa geçen Severus'un oğullarının geçtiği dönemi anlatıyor. Septimus Severus Roma İmparatorluğu olarak 193-211 yılları arasında hüküm süren Severus Hanedanı'nın kurucusu ve Roma İmparatorluğu'nu yeniden güçlendirmek için birçok reform yapan imparatordu. Ve kendisi bir iltihap nedeniyle öldükten sonra akılsız oğulları başa geçiyor ve sürekli, sürekli ama sürekli savaşlara giderek, daha doğrusu kendileri gitmiyorlar, onun yerine bir komutanı göndererek Roma'yı güçlendirdiklerini düşünüyorlar. Ve bencilce, zevki sefa sürmek için devam ettirdikleri bu savaşın sonucundan hiç kimse memnun değil. İşte böyle bir dönemde yine bir savaşta zafer kazanan Roma imparatorları aynı zamanda kendi sonlarını da hazırlamış oluyorlar. Lucius intikam ateşiyle yanıp tutuşuyor. Eğer kabaca hikayeyi buraya kadar anlatabildiysem, bundan sonra hikayenin sizlere ne sunacağı hakkında bilgi verebilirim. Açıkçası film pek çok açıdan beni tatmin etse de bazı açılardan falsoları vardı. Öncelikle Ridley Scott gibi bir yönetmenin bir takım hatalara düşmesi gerçekten çok nasıl söylenir bilmiyorum ama utanç verici. Yani sen Ridley Scott'sın. Yani sen Gladiator'un ilk filmini boş ver. Arkasından Hannibal'ı yaptın. Sen Robin Hood'u yaptın. Sen Marslı filmini yaptın. Gittin bir de elbette ki Napolyon gibi berbat bir filmi de yaptın. Ve gelip Gladiator 2'de yine, yine, yine bir devamlılık hatası mı bıraktın? Ya abicim bu kadar da olmaz ya. Hani ben yapsam, buradaki herhangi bir yönetmen yapsa okey eyvallah da sen Ridley Scott'sın. Blade Runner'ı yapan adamsın. Sen oturup da böyle bir paraya, böyle bir vizyona sahip adamsın. Nasıl hala devamlılık hatası çıkartabiliyorsun anlamıyorum. Devamlılık hatası nedir diyecek olursanız, kabaca size anlatmam gerekirse bir sahnede adamın kollarının havaya kalkması ve sonradan uzakta görünen bir adamın şu aradaki geçiştir. Yani buraya video koymayı unutmadıysam bu aradaki geçiş hatalıdır. Buna devamlılık hatası denir ve hani pek çok kez yapılır ama böyle artık bu başarılı filmlerin yapımcısının da bu hatalara düşmesi birazcık kötü. Ha, ne olduğunu söylememi isterseniz o sahneler tam aklıma gelmiyor ama sahnelerden bir tanesinde Lucius isimli karakter maymunu ısırıyor. Ağzı kan oluyor ama hemen arkasındaki sahnede o kan bir anda ortadan kayboluyor. Tertemiz bir suratla devam ediyor. Hani ne anlamı kaldı bu sabah uyandığında makyajı asla bozulmayan kadınlardan filmlerde, dizilerde gördüğümüz. Onun dışında görsel efektler, açıkçası bu hayvanlar için kullandıkları görsel efektler beni çok da tatmin etmedi. Biraz zorlama duruyor. Yani günümüzde bu hayvanları o kadar gerçekçi yaptılar ki gerçekten ayırt edemiyoruz diyebileceğimiz işlere parmak basan Framestore'u keşke tutmuş olsalardı. Belki de onu tuttular. Görsel efekt şirketlerini çok fazla inceleme imkanım olmadı ama buradaki hayvanlar benim gözüme resmen batıyordu. Hani bazı açılardan ışığı öyle güzel ayarlamışlar ki oradaki hayvanın gerçek olduğunu düşünüyorsunuz. Fakat karanlık taraflara geçildiğinde o hayvanın bir CGI karakter olduğunu anlayabiliyorsunuz. Bir diğer taraftan hayvanla girilen mücadelede öyle yavan hareketlerle onu alt ediyor ki Lucius karakteri, siz abi orada gerçekten bir şey yok, o bir CGI diyebiliyorsunuz. Bu nedenle gözünüze batabiliyor. Bir başka konuya geçecek olursak, benim babam bir tarihçi. O nedenle detay vermem gerekirse Maximus ve dolayısıyla Lucius karakterleri kurgusal karakterlerdir dostlar. Bunlar tarihi gerçeği yansıtmıyor. En azından şunu söyleyebiliriz. Film dönemi anlamanız için gayet yeterli unsurlar barındırsa da tarihin tam gerçeğini yansıtmıyor. Hatta bazı noktalarda abartılarda bulunuyor. İlk filmde öyle abartılar yoktu ancak bu filmde aksiyon ve gerilimi arttırabilmek, seyirciyi daha fazla perdeye odaklayıp filmin içerisindeki aksiyonu hissedebilmesi için bazı şeyleri abartmışlar. En başta gergedanın tepesine binen bir adam var. Dostlar, günümüzde böyle bir şey mümkün mü bilmiyorum ama o zamanlarda pek mümkün değildi. Ha, gerçekten kullanılmıştır, kullanılmamıştır. Bunun hakkında bir bilgim yok. Ancak bana gerçekçi gelmiyor. Veya Kolezyum'daki o sahne. Evet, bu arada Kolezyum'da su vardı ve bir deniz savaşını kendilerince canlandırıyorlardı. Evet, bu vardı. Amfitiyatroların içerisini sularla doldurup Naumachia dedikleri bir şeyi düzenliyorlardı. Gladyatörler bu sefer deniz savaşında savaşıyorlardı. Ama alt tarafında bir köpek balığı olduğuna dair herhangi bir bilgi bulamadım.
Eğer filmin kötü taraflarını geçtiysek, tarihi gerçekleri yansıtmadığı ve geriye kalan kısımları geçersek, film oldukça güzeldi ve ben salondan ayrılırken gayet mutlu ayrıldım. Günümüzde devam filmlerini incelediğimiz zaman pek çok açıdan sadece şunu görüyoruz. Daha fazla para elde etmek için çok da çaba sarf edilmeyen, dandik senaryolarla seyircileri kandırmaya çalışan, içi boş ama görselliklerle sanki doluymuş gibi bir hissiyat oluşturmaya çalışan filmlerden ayrılıyor. Bu film gerçekten yarıda kalan bir hikayeyi tamamlamak üzerine gidebiliyor. Bu nedenle Gladyatör filminin devamı niteliğinde bir film olmak konusunda hiçbir derdimiz yok çünkü gerçekten de başarılı. Dediğim gibi gerilimi ve aksiyonu yeterince iyi olduğundan biz mutlu olabiliyoruz. Birinci filmde göremediğimiz kan ve vahşeti bu filmde görebiliyoruz. Şahsen ben filmi izlerken kendimi Kolezyum'da gerçekten gladyatörleri izliyormuşum gibi hissettim. O his, o duygu bana yansıtıldı. Ridley Scott'ı bir kez daha tebrik etmek gerekiyor ki karakterlerin oyunculukları da bana geçiyordu. Açıkçası Lucius'u oynayan karakter biraz donuk gibi gelse de yine de duygularını anlamak mümkündü. Ha, unuttuğum ve tekrar etmem gereken bir problemleri daha varsa o da karakterlerin motivasyon değişikliklerini yeterince iyi anlatamamalarıydı. Aradan geçen zamanı yeterince iyi anlatamadıkları için ve karakterlerin de o geçen sürede neler yaşadığını yeterince iyi göstermedikleri için bizim fikir değişikliğindeki motivasyonu anlamamızda bir problem çıkabiliyor. Lucius karısını öldüren komutanın kellesini istiyor ve bunu elde etme şansını geri tepiyor. Karşısındaki adamın aslında iyi birisi olduğunun farkına varıyor ancak biz bunu göremiyoruz veya görmekte güçlük yaşıyoruz. Sadece bir diyalogla anlatmak bu konuda yeterli gelmiyor. Bu açıdan hani hırslıydın, hani sen bu adamı öldürecektin, niye kellesini almadın, oturdun öyle, mal mısın demek geliyor işin içerisinden, yani insanın içerisinden. Salonda her ne kadar az kişi dahi olsa böyle bir fısıltıya denk geldim. Biraz daha salon ve seyirciyi de gözlemlemek gerekiyor. Filmin temposu gayet iyiydi. Görsel efektleri bazı açılardan dediğim gibi sırıtsa da geriye kalan açılardan o kadar da kötü değildi. Lucius'un en sonunda babasının zırhını alarak babasının kaderinden gitmesi ve onun hedefinde, onun yolunda giderek babasının başaramadığı işi, yarım bıraktığı işi kendisinin tamamlaması, filmin de gerçekten bize bir tatmin duygusu yaşatması için çok önemliydi ve bunu başardılar. Bunu gerçekten çok güzel bir şekilde anlattı Ridley Scott. Ayrıca filmi izlerken Washington'ın siyaset kavramını nasıl değerlendirdiği ve nasıl yükseldiği ile ilgili çok güzel fikirler ortaya atılıyor ve gerçekten de düşündüğünüz zaman bu adamın ne kadar keskin bir zekaya sahip olduğunu anlayabiliyorsun. Hayran bırakan oyunculuğu ve karakter bizi gerçekten tatmin ediyor. Filmin eksik bıraktığı bir takım veya yanlış anlattığı bir takım şeyleri ben burada detay olarak şahsen geçmek istiyorum. Çünkü Bir filmin her ne kadar tarihi dönemi iyi yansıtması o tarihin gerçekten öyle olduğu anlamına gelmiyor. Ve bu film gerçekten iyi yansıtmasına rağmen kurgusal karakterlerle Roma'nın geçmişi hakkında koyduğu bir takım yorumlar sizi yanıltmasın. Ben size şunu söyleyeyim. Commodus'un ölümünden sonra Septimus Severus Roma İmparatorluğu'nun başına geçiyor. Ve kendisi 4 Şubat 211 tarihinde Britanya'da, günümüzde İngiltere York'a denk geliyor bu arada, bir enfeksiyon yüzünden ölüyor. Ölümünde bir suikastin, bir cinayetin olmadığı kesin bir bilgi. En azından tarihçiler bunu böyle yorumluyor. Ve sonrasında oğulları Caracalla ve Geta, Julia Domna'nın rehberliğinde imparatorluk tahtına geçiyorlar. Caracalla kardeşi Geta'yı 211 yılının Aralık ayında öldürüyor. Bu olay Roma sarayında yaşanan çekişmelerin ve kardeşler arasındaki rekabetin sonucu aslında. Caracalla Geta'yı öldürdükten sonra tek başına imparator oluyor ve Severus hanedanının yönetimini sürdürüyor. Caracalla filmde Washington'ın karakterinin suikasti üzerine ölüyor. Ancak gerçekte 8 Nisan 217'de Suriye'nin Carhae, günümüzde Harran'da bir yol üzerinde öldürülüyor. Ölümü ise askeri isyanlara katılmayan bir askerin suikastinden gerçekleşiyor. Film bize burada aslında idealist ve realist düşüncenin arasındaki mücadeleyi de anlatıyor. İdealist, ütopik bir dünyayı inşa etmek isteyen Roma bilginleri realist düşünce tarafından zorbalanıp ölüme mahkum ediliyor. Ancak özgürlük, hürriyet ve cumhuriyet aşkı onların bu ideale yürümesinde ışık oluyor. Ve günün sonunda Washington'ın karakteri de diğer kötü karakterler de ölüyor. Lucius ise hayatta kalıp yeni kurulan cumhuriyete hizmet etmeye devam ediyor. Sizlere daha bu film hakkında ne anlatabilirim bilmiyorum. Eğer filmi izlemek konusunda kuşkularınız varsa, çelişkileriniz varsa, aklınızda soru işaretleri varsa hiç düşünmeyin, gidin izleyin derim. Ben filmin özellikle müziklerini, rüya sekanslarını, giriş jeneriğini çok beğendim. Bahsettiğim ufak tefek hatalar öyle herkesin gözüne batacak türden değil. Şahsen ben bu alanla ilgilendiğim için benim gözüme batıyor. Ancak bunlar bu filmi kötü yapan etmenler değil. Bu filmi kötü yapabilecek bir etmen varsa o da tarihçiler için tarihi gerçeklikle çelişiyor olması. Onun dışında film bizlere harika bir hikaye sunuyor. İlk filmin yarıda bıraktığı amacı da tamamlıyor. Görsel efektler aslında anlayan kişiler için sadece hayvanların görsel efektleri kötüydü. Geriye kalanlar gayet başarılıydı. Sizlere bu filmi öneriyor, arkadaşlarınıza da önermenizi tavsiye ediyorum. Gidin, izleyin ve geçmişe bir basit yolculuk edin. Bir sonraki videoda görüşürüz dostlar. Hoşça kalın.